Aa!
Anam!
Aa, kutsal su attım kafasına.
Anam! Bir şey oluyor! Anam bir şey oluyor! Biri Oğlum onu çocuk kapıyı açın, kapıyı açın.
Kutsal sunu attın mı? <laughs> Geldin mi?
Ha.
Ne oldu?
Kafasına kutsal su attım oğlum.
Biri yerden kaydı.
Nasıl attın onu?
Oğlum biri yerden kaydı gitti lan.
Tamam ee, şeydeyim ben.
Neredesin?
Girişteyim.
Ne, oha oğlum oraya nasıl girer?
Girişteyim.
Geldi!
Duydunuz mu?
Nerede o?
Duydunuz mu?
<laughs> Ne oldu?
Ne oluyor oğlum? Mete niye durdu?
Biri, biri dur.
Oğlum bana saldırdı. Bana dil attı.
Nasıl yani ya?
Ya suyu bana mı attın hayvan? Bana geldi yaratık. Aa ben...
Kutsal hangisi?
Kanka bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ha.
Kutsal hangisi?
Biz zaten oraları gezdik. Biz zaten oraları... <laughs>
Ne oldu lan?
Ya Allah belanızı versin. Elinizi kör oldu ya.
Ne oldu?
Çok kötü. <laughs> Yayına bakmayın.
Geri zekalı elini kör oldu.
Ya, biz
Abi ne oldu,
Kanka değil orada.
zaten biz zaten
abi ne oldu? Ona yapıyor. Bir şey yapıyor lan.
Aldım ben. Buranı aldım.
İncil. Ha, me- muhtemelen benim gördüğümü gördü Mete.
Oğlum ben bir şey görmek istemiyorum Emir.
Rahibe mi? Rahibe mi? Ne?
İncil, İncil. Rahibe, evet rahibe.
Anladım, o çok kötü.
Oğlum.
Lan ben gör.
Ne okuyorsanız okun, ne atıyorsanız atın, buna bir şey olsun.
Mete dur, ölüyorsun lan Mete.
Bu Allah bunun belasını versin. Rahibeniz...
Biri geliyor. Işığım gidiyor.
Oğlum ses, ses değişti, ses değişti. Ses değişti.
Ses değişti.
Ne oluyor?
Ses değişti.
Allah belanızı versin. Kapıyı kapa.
Kapı köşe
Çök çök. Çök
Of, ben oynamak
Kadının
çök çök.
istemiyorum.
odasına girdik. Kadının odasına girdik.
Geldi.
Ben tuvalete saklanacağım.
Kalın.
Geldi. Geldi. Abi çık.
Geldi kapıda kapıda.
Mete.
Emir nerede?
Kim içeride?
Beni almadınız.
Rahibe çok fena geldi ya. Benim var ya, ben, benim bedenimi yeniden yorumladı ya kadın.
Hadi gidelim. Böyle olmaz.
Oğlum açma.
Hadi gidelim.
Böyle gidelim, böyle olmaz.
Önden gidersem önden gidersem onun onun çocuğuyum ya.
Bir şey var burada.
El üstünde tutulacak, yürüyün.
Abi İncil en yukarıda değil.
E tamam. Burada Ha,
Aa!
Ana bir şey oluyor.
onun işi.
Aa! Allahu Ekber.
Aa, Emir'i aldı.
Aa!
Emir yok. Emir?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Oh.
Abi içimden geçti.
Gitti oğlum Emir.
Kapıyı kim kapadı?
Emir? Emir. Emir.
Oh.
Oğlum Discord'dan da mı gittin?
Abi çok kötüyüm.
<laughs> Nereye gittin bok?
Çok kötüyüm. Dondum şu an.
Bir de.
Ana vallahi bir düştüm, ben aşağı düştüm.
Biri çaldı.
Ya nasıl?
Ben gitmem aşağı. Tamam daha biz gelin İncil'i alıyoruz. Mete abi çıkar bir yerden. <laughs>
<laughs>
Gelin biz gidelim bir yere. Yürüyün.
Kesin rahibe ya.
Tamam gel benimle, gel benimle.
Üst kata çıkın. Üst kata çıkın.
Ya rahibe senin, ben rahibeliğini...
Üst katta kanka.
Çok kötü abi, çok kötü.
Hayır hayır öyle deme. İncil ararken bir de hiç yakıştıramadım.
Ya
Bak burada.